Merhaba arkadaşlar, sizlere başlıktan gördüğünüz gibi kolay bir şekilde telefondan, en azından mobilden istediğiniz fotoğraftan bir objeyi ya da bir insanı nasıl silebileceğinizi göstereceğim. Bu uygulama oldukça e, basit bir uygulama ve düşük boyutlu bir uygulama. İndirmek istediğiniz program snapedit. snapedit programını indirerek e, ilk aşamada istediğiniz fotoğrafta herhangi bir kalite bozulması yaşamadan istediğiniz şeyi silebilirsiniz. Örnek üzerinden gitmek istiyorum. Hemen açalım programı. Program zaten burada açık. Programın ana sayfasında birden fazla böyle reklam olabilir. Orası ayrı mesele ama yaptığı şey zaten bir tane. Pro özelliğine bakalım. Pro özelliğinde ne varmış? Ha, yani en iyi kalitede fotoğraf, bir de reklam olmayacak. Ana sayfa böyle reklamla dolu olmayacak. Tamam, çok bir artı bir özellik sayılmaz açıkçası. Hemen bir tane fotoğraf örneği üzerinden gidelim. Ben hemen bir tane fotoğraf açayım. Tamamdır. Bir tane fotoğraf açtım. Gördüğünüz gibi. Açtığım fotoğrafta dört kişilik bir aile var. Ee, ben buradaki bu uşağı silmek istiyorum. Bu arkadaşımızı, bu küçük kardeşimizi silmek istiyorum. Ee, arkadakini bilerek silmek istemiyorum. Çünkü arkadaki kızcı birazcık e, annesi baktığı için ama babası çok dikkat çekmiyor. Şimdi parmaklarla e, tatlı bir şekilde arkadaşımız etrafını çizdim. Remove tuşuna, bu ne? Bir dakika şuna bakayım bir saniye. Ha, bu e, fırçanın boyutunu gösteriyor. Tamam. Remove diyeyim mesela. Olmadı mı? Ne diyor? Tekrar remove diyeyim şuradan. Hemen hemen hallediyorum. Wi-Fi'ye bağlandım bu sefer. Remove diyorum. E artık silmesi lazım. Sildi. Gayet sildi. Bakayım, babanın birazcık eli biraz <laughs> garip oldu tabii. Orası ayrı mesele. Ama sonuç olarak bütün silmek istediğiniz objeler bu şekilde olmayacak. Sonuç olarak adamın elinde e, çocuğun eli var. Onu da adamın elinde silmeden e, halledemez başka türlü. Ama gayet güzel oldu. Peki bu otomatik A I kısmı neymiş? Ona bakayım bir. Ee, şuna bütün objeleri otomatik seçiyor. Mesela şöyle yapalım. Ee, adamı yok kadını şey adamı silsin. Yok, adamı silsin, bir de çocuğu silsin. Tamam, böyle yapalım. Remove diyeyim mesela. Kadın ve kız kalsın sadece. Hmm, adam biraz kötü oldu. Ama çocuk güzel oldu. Gölgelerini pek halledemiyor gibi ama yani meh. Çok da kötü değil. Bir tane daha fotoğraf üzerinden denemek isterdim fakat ee, böyle aile fotoğrafı değil de bir tane obje fotoğrafı indireyim. Hemen hallediyorum. Hemen hemen. Gördüğünüz gibi rastgele bir tane tatil fotoğrafı seçtim Google'dan bulup. Burada silmek istediğim mesela bir bardak. Bu bardağı nasıl sileceğim acaba? Şöyle bir seçeyim şunu bir, bir dakika. Birazcık geri almam lazım. Heh. Şöyle. Şöyle birazcık silelim şunu. Tamam. Bir dakika, oldu galiba. Şimdi remove diyelim bakalım. Bardağı kaliteli bir şekilde silecek mi?
Hmm, düzgün seçemediğim için iyi silmedi <laughs> ama düzgün seçseydim böyle problem olmaz diye düşünüyorum. Geriye alayım, A I diyeyim. Bakalım objeyi kendi silerse nasıl olacak? E sadece person mı var? Şey yok mu? E dört tane object var dedin. O ne alaka? Anlam anlamadım. People değil, others. Heh, others. Şimdi bardağı seçtik. Remove diyeyim şuradan. Bakalım kendisi nasıl silecek. Kendisi de kötü sildi. <laughs> A I bunu beceremedi. Muhtemelen ben elle seçersem daha güzel silebilir. Hemen deniyorum onu tekrardan. Şöyle daha iyi bir şey seçim yapalım. Yok. E, birazcık şunu alalım. Tabi bunu parmakla yapmak bir de tek elle şu an yaptığım için birazcık zor olabilir. Ee, bakayım bir sıkıntı yok gibi. Şurada pipetin ucu var sadece. Heh. Remove diyelim bakalım. Yine kötü oldu. <laughs> Ben beceremiyorum sanırım bu işi. Şöyle dümdüz bir seçim yapalım. Remove diyelim hemen. Tamam. Bakın böyle çok güzel oldu. Yani birazcık bu detayları iyi seçebilmekte aslında ama gayet kaliteli olabiliyor açıkçası. Ee, tabii bu sizin birazcık daha nokta nokta uğraşmanıza göre değişiyor ama yani e, kimse oturup Adobe e, Photoshop'la yapmaktansa böyle yapması daha kolay geliyor herkesin en azından. E, benim açımdan da açıkçası öyle. Umarım bu video işinize yarar. Umarım bu program işinize yarar. Programın linki açıklama kısmında var. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.